Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı karizmatik oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikili muhteşem görüntülerinden, aşk dolu paylaşımların yepyeni özel görüntülerinden, karelerinden kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.